Şimdi burada bir aşağı yukarı on dakikalık ekonomi oldu. O hakkınız bakidir.
Kullanırım sonra.
Ee, efendim Hakan Bey, buyurun efendim.
Şimdi belgesel başlığı altında kim ne konuşursa konuşsun, bu panelin başlığını zaten dört gündür konuştuğumuz gibi e, bu panelde de aynı şeyleri konuşacağız, aynı sorunlar ve aslında yaşadığımız ülkenin sorunlarından bağımsız düşünemeyeceğimiz bir alan belgesel ve yaşadığımız ülkedeki sorunlar karşısında gösterdiğimiz tavır aslında çok da hoş olmayan bir alışkanlık haline geldi. E, bu tavrı belgeselciler olarak biz de sürdürüyoruz. Bundan dolayı da son derece mutsuzum. Her şeyden şikayet eden, hep sorunlarını öne süren, sorunlarının hep birileri tarafından çözülmesini bekleyen genel kitlenin tavrından çok farklı değil belgeselci olarak tavrımız. O yüzden biraz e, eleştiriyi kendimize yönelik yapmak istiyorum. En azından kendi adıma öz eleştiri yaparak bu kadar sorunun arasında kendimize ilişkin sorunların neler olduğunu yüksek sesle tartışmak istiyorum. Ee, en azından kendimle bu hesaplaşmayı yapmak istiyorum. Katılan arkadaşlar olacaktır veya karşı duranlar olacaktır. Onlara da e, saygım sonsuz. Birazdan konuşacak arkadaşlarımız çok büyük bir ihtimalle benim söylediğim şeyleri söyleyecekler veya onların söylediklerine ben de katılacağım. Hepimizin temel sorunları aynı. Ama başta da belirttiğim gibi bu ülkede hangi işi yaparsak yapalım şu koşullar altında herkesin sorunları birbirine paralel. Bir ayakkabı imalatçısının da bizden çok farklı sorunları yok. Kendi dünyasında onun da e, temel sorunları var. Fakat biz herhalde biraz da e, yaptığımız işin eninde sonunda medya aracılığıyla icra edilen bir iş olması nedeniyle belki biraz daha fazla fırtına kopartmaya meraklıyız. Bir ayakkabı üreticisinin en azından bizim kadar sesini duyurma şansı yok. Biz biraz o boşluktan yararlanıyoruz herhalde. Burada tabii başka bir açmaz daha var. Belgeselciler bu kadar sesini duyurma şansına sahip mi? Eh, fena sayılmaz diye düşünüyorum. Her ne kadar yayınlarda e, işte baykuşlara geceleyin gösteriliyor filan gibi söylemleri de zaman zaman etsek de gene de iyi kötü toplumdaki pek çok insandan veya kesimden daha şanslıyız. Çok sayıda sorun alt alta dizilebilir. Özellikle yapıma ilişkin pek çok şey söylenebilir. Parasızlık söylenebilir. Bu noktada Kendimizi, yani içinde bulunduğumuz belgesel sinema alanını bizim disiplinimize yakın başka bir alanla karşılaştırıp belki bir e, muhasebe yapmak daha e, akıllıca olacak diye düşünüyorum kendi adıma. Ve Türkiye'deki imgesel sinema icra edilirken karşılaşılan sorunlarla belgesel sinema sorunlarını belki karşılaştırmak veya imgesel sinemada bazı olanakları elde edebilirken belgesel sinemada o olanakları niye elde edemediğimiz konusunda biraz yüksek sesle düşünmek istiyorum. Bu anlamda birkaç temel sorun var. Ee, ekonomik sorun, hepimizin üzerinde birleşeceği sorun. Bir tanesi estetik sorunu, bir de zaman sorunu. Bu üç başlık altında toparlayabilirim. Bizdeki belgesel sinema anlayışı henüz ticari olmaktan uzak. Bu ticari olmayış herhalde e, sadece bu belgesellerin üretilmesi için kaynak oluşturan kişilerin bakışıyla sınırlı olmasa gerek. O işi yapan yönetmenlerin ve yapımcıların da yaptıkları işi ticari görmemeleriyle ilgili gibi geliyor. Ben bugüne kadar hiçbir filmimin ticari şansını düşünmedim veya ticari mantıkla o filmlerin yapılmasına hiç dönüp de bakmadım. Yani hiç öyle bir mantık aklımın ucundan geçmedi. Pek çoğumuz da bundan korktuk. Acaba ticari olursak belgesele etik olarak e, ihanet mi ederiz filan diye. Bir kere bu noktada kendimizi eleştiriyorum. En başta kendimi eleştiriyorum. Elimizdeki bu aracı ticarileştirmek zorundayız. Ticari olarak e, yayın dünyasına girebilirsek zaten yayın dünyasında var olacağız. Değilse hep sponsorlara teslim olmak zorunda kalacağız. Burada hemen ikinci bir sorun gündeme geliyor. Sponsor bizim istediğimiz bir filmi finanse etmek yerine biz sponsorun kabul edebileceği bir projeyi sponsora sunmak gibi daha baştan kendi yaratımızın önünü keser bir noktaya geliyoruz. Acaba hangi firmaya neyi sunsak kabul ettirebiliriz gibi olayı tersten kurmaya başlıyoruz ve hiçbir zaman da e, gönlümüzdeki türde veya başarılı olduğumuz türde ürünler çıkartamıyoruz veya en azından başarısız olduğumuz noktalarında bu faktörün etkili olduğunu düşünüyorum. Hal böyleyken mali konularda temel bir sorun da şu, gene ülke gündeminden bağımsız düşünemeyeceğimiz bir durum.
Bugünlerde, bu dönemde insanlar belgesele zaten yatırım yapmaz. Sponsorların e, bu konudaki tavrı giderek olumsuzlaşıyor. O yüzden de hiç biz bu işlere bakmayalım gibi bir yılgınlık noktasına sürükleniyoruz ve e, insanların belgesel üretimine karşı heyecanı giderek azalıyor. Yani bir anlamda da o beklenti içinde olduğumuz sponsor mekanizması bizi e, biraz da aşağıya doğru çeken bir noktada yer alıyor. Şimdi ekonomik sorunlara ilişkin arkadaşlarımız başka şeyler de söyleyebilirler ama çok kabaca e, parasızlık malum. Hep birilerinden parayı alıp o parayla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, böyle olduğu sürece de o sorunlar devam edecek. Biraz estetik açıdan e, içeriden sorunlara bakmak istiyorum ağlamak yerine. En temel sorunlardan biri ekipleşmede yaşanıyor. Az sayıda insanla çok iş yapmaya çalışıyoruz. Bunun nedenleri ekonomik olabilir. O bir yanı. Bence ekonomik olduğu kadar bizim bakışlarımızdaki sığlıkla da ilgili veya e, belgesele zarar verme korkumuzla ilgili, belki birazcık paranoyamızla ilgili, belki birazcık kendi adıma hep söylüyorum bunları, bilmiyorum katılan olur olmaz. Hep biraz daha geriden, hep biraz daha az, hep mütevazi bir e, havada işleri yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ekibin içindeki bir uzman kendisinden beklenenin dışında başka uzmanlıklara da cevap vermek zorunda kalıyor. Benim görüntü yönetmenim, benim filmlerimde aynı zamanda kameraman, aynı zamanda ışık şefi, aynı zamanda prodüksiyon amiri, aynı zamanda setçi olarak çalışıyor. Bu anlamda iş bölümüne çok fazla saygı göstermediğimizi söyleyebilirim. Mali nedenlerle olduğu kadar bakışla da ilgili. Görüntü yönetmeninin sırtına bu kadar yük yüklemişken farkına varmadığımız başka yükleri de yüklüyoruz veya başka insanlarla çözülmesi gereken uzmanlık alanlarına da sırtımızı çevirmiş vaziyetteyiz. İmgesel sinemada olmazsa olmaz uzmanlıklardan birini biz belgesel sinemada çok fazla kullandığımızı söyleyemem. Sanat yönetmeni. Çok az filmin jeneriğinde görebilirsiniz. Çok az ekipte bir sanat yönetmeni vardır.
Orada herhalde gene bizim paranoyamız biraz öne geçiyor. Acaba sanat yönetmeni bizim aktarmaya çalıştığımız gerçeklik bilgisine bir zarar mı verecek? Her şeyi yeniden bir e, kendi dünyasına göre mi bir e, havaya, atmosfere eriştirecek diye korkuyoruz galiba. Ama ciddi şekilde görüntülerdeki bizim estetik yoksunluklarımızın arkasında yatan nedenlerden biri de bu sanat yönetmenliği kavramını çok fazla sete taşınmamış olmamız gibi geliyor. Burada gene yönetmenle görüntü yönetmeninin sanat yönetmenliğinden anladığı kadarıyla işimizi icra edebiliyoruz. Bunu ciddi bir eksiklik olarak görüyorum. Bir başka benzer e, eksiğimiz yine imgesel sinemada olmazsa olmazlardan biri makyöz ya da makyör kullanımı. Biz belgesel sinemada herhangi bir insanla röportaj yaparken yine çok az jenerikte görürsünüz bir makyajcının adının zikredildiğini. Ekiplerimizde o tür insanlar da tutamıyoruz. Hep dönüp aynı şeyi söylüyorum. Para ve bakış. Yine aynı şekilde İmgesel sinema setlerinin vazgeçilmez unsurlarından biri set elemanlarıdır. Bizim belgesel film setlerinde set elemanı pek bulamazsınız. Ya kamera asistanı veya işte prodüksiyon amiri olan kişi aynı zamanda e, set elemanı olarak çalıştırılır. Buna benzer asıl uzmanlık alanı ol- olması gereken işler hep bir başka uzmanın yan işi olarak icra edilir. En önemli unsurlardan biri ses teknisyeni. Pek bulunmaz bizde. Gene görüntü yönetmeni veya kameramanın e, yeteneğine sırtınızı dayarsınız ve öyle çözmeye çalışırsınız. Şimdi bu anlamda ekipleşmede ciddi bir eksiklik ve e, sıkıntı görüyorum. En azından kendi çektiğim, bugüne kadar çektiğim filmlerde ben bu unsurları kullanamadım. Çok azında kullanabildim veya ben hiç makyajdan anlamadığım halde kamera önüne birisini çıkartmaya çalıştığımda ya ben ya asistanım veya işte ekipteki iyi kötü sünger tutmayı, pudraya süngeri değdirmeyi becerdiğini sandığımız insanların makyajıyla o insanların görüntüsünü e, almaya çalıştık. Şimdi bu az sayıda elemanla e, hareket etmenin mali nedenleri olabilir dediğim gibi. Yönetmenin bakışıyla ilgili, böyle alışkanlıkların olmamasıyla ilgili nedenler olabilir. Bazı durumlarda da zorunlu olarak zaten bu ekipleri kuramayabilirsiniz. Onlar müstesna. Az kişiyle, aktüel çalışmalarda filan e, Sadece kameramanla yönetmenin bulunduğu sette bile iki kişinin fazla olduğu durumlarda tabii ki bu saydığım uzmanlıklara yer veremezsiniz ama genel olarak ben e, belgesel sinema dünyasında bu tür uzmanlıkların da o setin içinde yer alması gerektiğine inanıyorum. Bugüne kadar yer veremediğimiz için de belgesel sinema ürünlerinin pek çoğunda estetik olarak imgesel sinemaya göre biraz daha geride kalmak gibi bir sonucu görüyorum. Ekonomik ve bu tür estetik sorunları tamamlayacak veya e, bir anlamda onların nedeni ya da sonucu gibi e, görünen bir başka sorunumuz daha var. O da zaman sorunu. En temel sorun. Çoğu zaman farkına varılmayan ama aslında pek çok sorunun e, altında yatan kavram zaman. En başta herhangi bir projenizi gerçekleştirme mücadelenizde çekime çıkana kadar harcadığınız zaman bütün bu işi gerçekleştirmek için harcamak zorunda olduğunuz zamanın sanırım yüzde doksanını filan yiyor. Bunun da herhalde en az yüzde sekseni sizin projenizi gerçekleştirecek, finansmanı sağlayacak kişilere ulaşmak, derdinizi anlatmak, onlara kendinizi kabul ettirmek için filan harcıyorsunuz. E, geriye kalan yüzde onluk zaman dilimini hazırlığa harcayıp öbür yüzde onla da hem çekimi hem çekim sonrası işlemlerini yapıyorsunuz. Bu, bu anlamda zamanın bütün o öldürücü e, unsurları sizin işinizin üzerinde adeta kılıç gibi bekliyor. Zamanın maliyetle belgesel için en önemli açmazlarından biri de araştırma aşamasında e, karşımıza çıkıyor. Belgeselin olmazsa olmaz unsurlarından biri araştırmadır. Ancak siz projenizi araştırıp e, son halini verene kadar mali bir e, yükün altından kalkmanız gerekir. E, bu yükünüz varsa zaten o projenin de altından kalkabileceksiniz e, demektir. Hiçbir zaman o mali e, olanağa ulaşamıyorsunuz. Projenizi bir sponsora kabul ettirdiğinizde çok büyük zaman harcamışsınız ama araştırma için hiç zaman harcamamışsınız. Üstelik sponsor da size parayı verdiğinde üç ay içinde, beş ay içinde neyse ürünü sizden bitirmenizi bekliyor. O süre içine araştırmayı sıkıştırmanızsa imkansız hale geliyor. Dolayısıyla e, işin bilimsel yanına da zaman zaman zarar verdiğimize inanıyorum. Araştırmanın e, zamanının yetmemesiyle e, bağlantılı olarak.
Burada araştırmada bir başka açmamız, açmazımız daha var. Araştırma sadece bilgi belge araştırması olarak alınmamalı. En temel eksikliklerimizden biri bizim belgesel sinemamızda kaynak kişi ve mekan araştırmasını çekimden çok daha önce bitirmek ve programlamak gerekir. Biz genellikle çekim yapmaya gittiğimiz mekanda bir günümüzü falan ona harcayıp veya yarım günümüzü ona harcayıp hemen peşine çekime giriyoruz. Dolayısıyla e, o tür e, kaynak kişi ya da mekanlarda da olması gerekenden daha azıyla yetinmek durumunda kalıyoruz. E, bu anlamda da kendi işimize e, belli ölçülerde ihanet ettiğimizi e, düşünüyorum. Dışarıdan e, çözülmesini bekleyeceğimiz sorunlar kadar içeriden de bu sorunları görmek ve bir anlamda e, en azından kendimi eleştirmek adına bunları söyledim. Diğer arkadaşlarım veya salondaki e, konukların da sorularıyla belki bunları biraz daha e, açabiliriz. Şimdilik teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yanıtlamaya çalışayım. Sponsor baskısıyla kastettiğim şu, yanlış anlaşılmasın. Elinizde bir proje var. O projeyi gerçekleştirmek istiyorsunuz ve kapı kapı dolaşıyorsunuz. Bu proje tamamen size ait bir proje. Çaldığınız kapılar sizin projenizi tek bir nedenle karşılıyor. Eğer onların yaratmak istediği imaja paralel bir iş yapacaksanız, yani onlara bir şekilde geri dönüşü olacaksa o zaman sizi finanse ediyor. Bunu giderek bulmakta zorlanıyoruz. Eskiden sanırım daha kolaydı, şimdi giderek zorlanıyoruz. Zorlandığımız bu noktada devreye giren şey şu. Biz hangi sponsora nasıl bir mal götürürsek satarız diye düşünmeye başlıyoruz. İşte bu noktadan itibaren de sizin yaratıcılığınız bir anlamda ipotek altına alınmış oluyor. Ben kendi hayatımdan somut bir örnek vereyim. Evvelki yıl Fırat ve Dicle Havzası'ndaki sular altında kalan arkeolojik yerleşimleri konu edinen bir iki bölümlük bir dizi, e, dizi gerçekleştirdim ve aylarca sponsor arandı. Bir türlü finanse edecek uygun adres bulunamadı. Ya proje beğenilmedi ya fiyatta anlaşılamadı. Daha sonra Mucizevi şekilde bir gece içinde sorun çözüldü. Tam işte bu anlattığım noktada çözüldü. Bir firma bize sponsor olarak bu işi yapmamız için bütün olanakları sundu. Sadece tek bir isteği vardı. Onların o yıl içinde bütün dünyada kendilerine temel konsept olarak seçtikleri kavramı eğer biz de yapacağımız işte işlersek, onların temel kavramına yardımcı olursak, ondan hareketle o kavramla bütünleşirsek bu işi yapıp, yapabileceğimizi söylediler ve bir gece içinde yapımcı el sıkıştı. H P firma. Kavramları invent. İstenen bütün parayı verdiler. Sadece içinde mutlaka keşif sözü geçecek dediler. Düşünebiliyor musunuz benim sıkıntımı? Ben mecburum. Yani içinde keşif geçen bir şey olsun. Keşfin kıyısında diye yapmak zorunda kaldım. Bundan daha büyük bir manipülasyon olabilir mi? İçeriğine hiç karışmadı ama yeter. Ben her şeyi keşif kavramıyla beraber anlatma, anlatmak zorunda kaldım. Asla tek kelime şunu çıkar veya şunu ekle demediler. Ama en baştan beni öyle bir satın aldı ki ben ancak o satın alındığım ringde dans edebildim. Bu anlamda benim Hasan Özgen'in söylediklerine katılıyorum. Yani tasarım temel problem. Ama benim neyi tasarlayacağım bana önceden söyleniyor. Sen keşifle bir şey tasarla diyor. Ben belki hiç keşifle tasarlamayacaktım onu, başka bir şeydi. Zaten de başka bir şeydi bizim onlara sunduğumuz temel kavram. Bu anlamda sponsor çok üstü kapalı biçimde de olsa sizi kendisi gibi düşünmeye zorluyor ve sizin dans edeceğiniz alanı belirliyor. Bu anlamda bir sıkıntı duyuyorum. Değilse e, herhalde T R T'de de bunun yerine konabilecek veya başka kurumlarda o kurumların yayın anlayışına ilişkin konseptlere evet denecektir. O anlamda bir e, denetim içinde olacaktır o arkadaşlarımız da. Bilmiyorum soruya cevap oldu mu? Burada aklımdayken e, bir şeye ben de katıldığımı ifade etmek istiyorum. Çünkü ben hep yapım sorunlarından söz ettim. Yayın sorunlarına e, girmedim. E, Murat Bey'in e, fikrine sonuna kadar katılıyorum ve ben de iddia ediyorum. Belgeselin özel bir seyircisi vardır. Herkes belgesel yapamaz, herkes de belgesel seyredemez. Ben buna e, sonuna kadar inanıyorum.
Bu kitle geliştirilebilir, genişletilebilir. Bunun için mücadele vermek gerekir, kitleyi daha e, zenginleştirmek gerekir ama sonuçta belgesel bilgiye, bilime dayalı bir anlamda sokaktaki insanın biraz daha üstüne çıkmış insanın tüketeceği bir alan. O nedenle seyircisinin özel olduğuna inanıyorum. Burada kendimize bir eleştiri getirmek istiyorum. Az önce örneğini verdiğim Keşfin Kıyısı'nda yaklaşık bir ay önce İ M K B'den bir davet aldı. Borsadan. Borsa Uzmanları Derneği haftada iki gün öğle saatlerinde bu tür etkinlikler yapıyormuş. Yani dışarı çıkıp gezmek yerine e, o bir saatlik arada ne yapalım ne yapalım demişler. En, en iyisi belgesel film seyredelim demişler. Bana da ulaştılar, davet ettiler. Yanılmıyorsam üç yüz elli civarında üyesi var derneğin. Bütün İ M K B'nin içinde var olan Borsa Uzmanı Derneği elemanının sayısı. Gösteriye gittim, yüz on beş kişi vardı gösteride. Bizim üniversitemiz yanılmıyorsam bin beş yüz kişi, İletişim Fakültesi beş yüz kişi. Biz konukları dışarıya çıkartırsak elli tane öğrenciyle bunları yapıyoruz. Biz kendi kitlemizi bile bu anlamda yanımızda göremiyoruz. Belgeselin tüketicisi eninde sonunda bu insanlar. Bunun ötesi değil, yani bütün sınıf veya bütün okul değil. Teşekkür ederim.